Bir tane sağlam. Bismillah. Oh. Evet. Kol çalışıyoruz. Göğüs, biceps ve triceps idmanı yapıyorum. Göğüsü bitirdim. Bench yaptım. Ağır girdim. yüz otuza kadar çıktım. Ee, incline press yaptım. Pullover yaptım. Göğsü bitirdim. Ön kola geçtim. Ön kolda da ayakta Z bar yaptım üç set. Şimdi dumbbell'larla yandan çekiş yapacağım. üç, üç set gene. Sonra arka kola geçeceğim. Arka kolda da enseye pres yaparım diye düşünüyorum. Bir de <clears throat> şu tek kolla arkaya açış yapacağım. Evet. <clears throat> Hoppa. Şu oturur vaziyette karnını sıkacaksın. Bir. Sadece kollar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yerler yumuşak olduğu için bırakabiliriz. Özellikle zaten o yüzden zemini böyle kapladım. Bir dört gün falan ara vermek zorunda kalmıştım. O yüzden biraz performans düşük bu idmanda ama iyi gene. Biraz dinlenmiş vücut iyi olmuş.
Spor odamın tanıtımını yapmıyorum daha çünkü eksikler var. Aynalar bitti. Ee, bu arkaya reklam kaldı. Şuraya dumbbell sehpası yapılacak. Buraya da bir istasyon makinesi geldi mi? Şuraya da bir de ekran. Ee, bir bilgisayar, bir monitör koymak, monitör koymayı düşünüyorum. Video falan izlerim çalışırken diye. Ondan sonra salonun kurdelesini hep beraber keseceğiz. Oh! Evet, kollar iyi oldu bu akşam da. Evde de gayet performansı güzel idman yapıyorum yani. Gayet de verim alıyorum. Salonu kurduğumdan beri, şey, e, evde spor odasını kurduğumdan beri salona gitmedim. Tabi ara ara gitmem gerekecek. Yarışmalara yakın üç dört ay kala max yapmak için yardıma ihtiyacım olacak. Burada supporter'ım yok. O yüzden çok fazla max giremiyorum. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Şu şekilde dirseğini birleştiriyorsun, sadece dirsekten. Bir, kol birleşik. İki, üç, dört. Evet sevgili arkadaşlar. Değerli Strongman Training kanalımın izleyicileri. İşte şimdi beklenen zamana geldik. Kol idmanımı yaptım. Kolumu görüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim kolu. Şu arka kolum, bisepsim. Şu pozunu vereyim. Şöyle ve bu kolu ölçüyorum. Fakat kaç santim geldiğini söylemiyorum. Kaç santim geldiğini arkadaşlar benim e, kanalıma mesaj olarak atsınlar, yorum olarak aşağıya yazsınlar. Bilen kişi bir adet spor salonunda kullanmak üzere M P üç kulaklık e, hediyesi alacak. Hediye edeceğiz kanalımız olarak. Ölçüyorum şu anda. Zaten sayıları küçük olduğu için göremeyeceksiniz. Şuradan şöyle ölçüyorum.
Evet ve söylemiyorum, bende kalıyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Kazanan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Adresini bana gönderecek ve kazanan bir kişiye, ilk kim hangi mesajı gönder, ilk mesajı gönderen kişiye M P üç kulaklık hediye ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıklı ve sporla kalın.